Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Çerkez mutfağından nefis bir tarif hazırladım. Çerkez böreği yani fıççın yapacağız. Yapımı oldukça basit, üstelik çok da lezzetli bir börek. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Böreğimin ilk olarak hamurunu hazırlıyorum. Yoğurma kabına 1,5 su bardağı ılık sütümü alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Daha sonra içerisine bir paket instant maya ekliyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Böreğimizin hamuru gördüğünüz gibi mayalı bir hamur. Hamuru hazırladıktan sonra dinlenmesi için kenara alacağız. Hamurumuz dinlenirken biz de iç malzemesini hazırlayacağız. Güzelce karıştırarak içerisindeki şekeri erittikten sonra yumurtayı ekliyorum. Tarifim için 2 adet yumurta kullanıyorum. Bir tane sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Yumurtayı da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Bu tarifimde toplamda 4 su bardağı un kullandım. Unun bir bölümünü ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur hazırlıyoruz. Hamur toparlandıktan sonra en son tereyağını ekleyerek güzelce yoğuracağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda 4 su bardağı un kullanarak yumuşak bir hamur hazırladım. Son olarak içerisine 2 yemek kaşığı dolusu oda sıcaklığındaki tereyağını ekliyorum. Spatulayı da temizleyerek içerisinden çıkartıyorum. Şimdi tereyağını hamura güzelce yediriyorum. Hamur ilk olarak cıvık ve ele yapışan bir kıvamda olacak. Kesinlikle un ilavesi yapmıyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Birkaç dakikanın sonunda güzel pürüzsüz bir kıvam elde edeceğiz.
Hamur için vermiş olduğum ölçü tam ölçüdür. Sizler de gönül rahatlığıyla hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Birkaç dakikanın sonunda köpük köpük, yumuşacık, çok güzel bir hamur elde ettim. Daha rahat yoğurabilmek için hamuru tezgaha alıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için tezgaha un serpmenize gerek yok. Tezgaha aldıktan sonra en az 3-4 dakika boyunca yoğurmanızı tavsiye ederim. Daha özlü ve kaliteli bir hamur elde edeceksiniz. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Çok daha güzel bir kıvam elde ettim. Ne kadar yumuşak ve elastik bir hamur olduğunu görüyorsunuz. Hazırladığım hamuru yoğurma kabının içerisine alıyorum. Daha sonra hamurun üzerine hava almayacak şekilde streç film ile kapatıyorum ve yarım saat boyunca mayalanması için oda sıcaklığında bekletiyorum. Hamurun hızlı bir şekilde mayalanması için sıcak bir ortam olması gerekiyor. Hamur mayalanırken biz de iç malzemesini hazırlıyoruz. Ayrı bir kaseye yarım kilo orta yağlı kıymayı aldım. İçerisine kabuklarını soyduğum küçük küçük doğradığım 2 adet domatesi ekliyorum. İnce ince doğradığım çeyrek demet maydanoz ekliyorum. İnce ince doğrayarak hazırladığım 2 adet kuru soğanı ekliyorum. Çekirdeklerini çıkarttıktan sonra doğrayıp hazırladığım 3 adet sivri biber ekliyorum. Tarifim için 1 tatlı kaşığı acı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası kullanıyorum. Onu da içerisine ekliyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Alternatif olarak sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve son olarak kabuklarını soyup hazırladığım 2 diş sarımsağı rendeliyorum. Görmüş olduğunuz gibi böreğimizin iç harcını çiğ şekilde hazırlıyoruz.
Sarımsağın da tamamını rendeledikten sonra kaşığı içerisinden çıkartarak tüm malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. 1-2 dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Homojen ve güzel bir karışım elde ediyoruz. Birkaç dakika boyunca yoğurarak güzelce karıştırdım ve iç harcımı hazırladım. Hazırladığım iç harcını kenara alıyorum. Hamurum da çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streç filmi kaldırarak hamurun havasını alıyorum. Hazırladığınız mayalı hamurların havasını almayı lütfen ihmal etmeyin. Aksi halde yerken mayanın tadını hissedersiniz. Daha fazla dinlendirme, bekletme aşamamız yok. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Sonrasında hamurdan bezelerimizi alarak böreğimizi yapmaya başlayacağız. Dinlendirme aşaması olmadığı için hamura çok fazla müdahale etmiyoruz. Hızlıca toparlayarak rulo haline getiriyorum. Daha sonra hamuru ikiye kesiyorum. Yalnız burada hamuru keserken bir hamurun diğerinden biraz daha büyük olması gerekiyor. Büyük aldığımız hamuru tepsinin tabanında kullanacağız. Kestiğim hamuru kenarlardan ortada birleştirerek yuvarlak bir form veriyorum. Diğer hamuru da aynı şekilde hazırlıyorum. Küçük hazırladığımız bezeyi kenara alıyoruz. Büyük hamuru altına üstüne biraz un serperek ilk olarak elimizle açıyoruz. Sonrasında merdane ile açmaya devam ediyoruz. Tarifim için 40 santim çapında yuvarlak fırın tepsisi kullanıyorum. Açtığımız hamurun biraz daha büyük olması gerekiyor. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur olduğu için açma esnasında biraz un kullanıyoruz. Bir diğer taraftan fırınımı 180 derece alt üst ayara açtım. Fırınım güzelce ısınıyor. Böreğimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Hamur açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Hamuru açarken arada bir ters düz ederek açıyorum. Böylelikle tezgaha yapışmasını da engelliyorum.
Hamuru yeteri kadar açtım. Tepsinin tabanına da yağlı kağıt yerleştirdim. Böylelikle böreğim tepsiye yapışmayacak. Açtığım hamuru katlıyorum. Sonrasında fırın kağıdı serdiğim tepsime koyuyorum. Hamuru tepsiye koyduktan sonra görmüş olduğunuz gibi kenarlarını biraz daha açıyorum. Hamurun kenarlarını biraz daha incelterek yükseltiyorum. Daha sonra iç malzemesini hamurun ortasına koyacağız. Diğer hamuru da açarak üzerine kapatacağız. Hamuru tepsiye güzelce yaydım. Hazırladığım iç harcının tamamını şimdi hamurun üzerine koyuyorum. Sonrasında elimle güzelce yayıyorum. Her yerinin eşit olmasını sağlıyorum. Yalnız iç harcını hamurun üzerine yayarken dikkat etmeniz gereken bir detay var. Hemen ondan bahsetmek istiyorum. İç harcını hamura yayarken kenarlarında bir parmak boşluk bırakıyoruz. Bu sayede kenarlarını katlamak çok daha kolay olacak ve iç harcı üzerine çıkmayacak. Eşit olacak şekilde iç harcını hamurun üzerine güzelce yaydım. Şimdi bu hazırladığım tepsiyi kenara alıyorum. Ve diğer küçük bezemizi açmaya başlıyoruz. Bu hamuru da aynı şekilde altına üstüne bir miktar un serpiyorum. İlk olarak elimle açıyorum. Daha sonra merdane ile hamuru ince olacak şekilde açmaya devam ediyorum. Açtığımız hamurun iç harcının tamamen üzerini kapatması gerekiyor. Üst katında kullanacağımız hamuru da yeteri kadar açtık. Katlayarak kenar alıyorum. Açtığım hamuru şimdi tepsiye yayıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması oldukça basit bir tarif. Ve gerçekten çok da lezzetli oluyor. Bu güzel tarifimi mutlaka deneyin diyorum. Hamuru tepsiye eşit olacak şekilde yayıyorum ve kenarlarını düzeltiyorum.
Daha sonra hamurun kenarlarını görmüş olduğunuz gibi sıkıca kapatıyorum. Hamurun kenarlarını iyice kapatın ki dışarı taşma olmasın. Hamurun kenarlarını sıkıca kapattıktan sonra üzerine biraz daha bastırıyorum. Böreğimizin tüm aşamaları bitti. Şimdi kenarına bu şekilde bıçakla çizik atıyorum. Üzerine attığımız çizik sayesinde böreğin içi hem çok güzel pişecek hem de kabarmayacak. Gördüğünüz gibi hamurun uç kısımlarını da üzerine doğru kapatıyorum. Kenara ayırdığım yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütü koyarak güzelce çırpıyorum. İçerisine kattığımız süt sayesinde böreğin üzeri daha parlak olacak. Karışımın tamamını hamurun üzerine döktükten sonra fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Böreğimizin tüm aşamaları bitti. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum ve 45 dakikanın sonunda pişen böreğimi fırından çıkartıyorum. Fırından çıkan böreği birkaç dakika bekletiyorum ve ilk sıcağının çıkmasını sağlıyorum. Daha sonra sıcak sıcak dilimleyerek servis edebilirsiniz. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yumuşacık hamuru ve bol iç malzemesiyle gerçekten çok lezzetli bir börek oldu. Bu pratik ve lezzetli böreği kahvaltılarınızda tüketebileceğiniz gibi çay saatlerinizde de tüketebilirsiniz.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de güzel bir tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde ve yeni lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.